Bu maç kuyruğu değil. Yardım için sıra bekleyen insanların görüntüsü. Hem de 50 liralık yardım. Kameraların kayıtlı olduğu yer Manisa'nın Turgutlu ilçesi. Belediyenin dağıttığı gıda yardımı fişi izdihama neden oldu. 50 liralık yardımı almak için gelenler sabahın erken saatlerinden itibaren dağıtım yapılacağı belediyenin zemin katındaki otoparkta toplandı. Kapalı otoparkta havasızlık nedeniyle sıkıntılı anlar geçiren vatandaşlar arasında zaman zaman sıra tartışmaları yaşandı. Belediyenin özel güvenlik görevlileri izdihamı önlemek için çabalasa da yetersiz kaldı. İzdiham üzerine 7 Eylül Şehir Stadı önünde ikinci bir dağıtım noktası daha oluşturuldu. Burada da uzun kuyruklar oluştu. Bazı siyasetçiler belediyenin seçim öncesinde gıda yardımı fişi dağıtmasını etik bulmadı. CHP Manisa Milletvekili Hasan Ören bu görüntüler için savcılığa suç duyurusunda bulundu. Gıda fişi dağıtılmasına karşı olmadıklarını belirten MHP ise etik bulmuyoruz dedi. AK Parti'den tekrar aday gösterilen Serhat Orhan ise Turgutlu Belediyesi bu uygulamayı 10 yıldır yapıyor, belediyemiz 365 gün dar gelirli vatandaşımızın arkasındadır açıklamasını yaptı.